Arkadaşlar merhaba, ben tarih öğretmeni Yusuf Hoca. Seçmeli Tarih ikinin çıkmış sorularını beraber çözmeye devam ediyoruz. bir. Üç Tarzı Siyaset adlı makale aşağıdakilerden hangisine aittir? Tabii ki Üç Tarzı Siyaset eserinin yazarı kimdir arkadaşlar? Yusuf Akçura'dır. Yusuf Akçura bu eserinde Türkçülük, İslamcılık ve Osmanlıcılık fikir akımlarından bahsetmiştir. Yusuf Akçura'nın Üç Tarzı Siyaset adlı eseri önemli bir eserdir. Aynı zamanda Yusuf Akçura ve Ziya Gökalp Türkiye'deki milliyetçiliğin fikir, fikir babalarından birisidir. Yine Ziya Gökalp da önemli bir isimdir. Bu çıkabilir. Her zaman sorula, sor, soru sorulabilecek bir sorudur. Ziya Gökalp kimdir? Ziya Gökalp özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ü milliyetçilik noktasında etkileyen isimlerinde, isimlerden birisidir diyoruz. İkinci sorudan devam ediyoruz. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında yayımlanan Kanun-ı Esasi'deki Osmanlı Devleti tabiyetindeki herkes hangi din ve mezhepten olursa olsun istisnasız Osmanlı tabir olunur maddesi hangi fikir akımı ile ilgilidir? Tabii ki cevabımız Denizli arkadaşlar, Osmanlıcılık. Osmanlıcılık akımının temel amacı neydi? Din, dil ve mezhep fark etmeksizin hangi mezhepten olursa olsun, hangi dinden ya da hangi milletten olursa olsun, Türk, Rum, Ermeni, Arap hangi milletten olursa olsun Osmanlıcılık, yani Osmanlı kavramının altında birleştirilmesi düşünülüyordu. Bunun temel amacı neydi? Fransa'da ortaya çıkan milliyetçilik akımını Osmanlı Devleti'ni etkilemesini önlemekti. Etnik milletten olan insanların Osmanlı Devleti'nden ayrılmasını önlemekti diyoruz. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz on iki yılında Osmanlı Devleti'ne karşı birleşerek savaş ile ilan eden Balkan ülkelerinden değildir? Cevabımız Romanya olacak gençler. bin dokuz yüz on iki yılında Osmanlı Devleti'ne karşı Balkan Savaşlarını başlatan devletler hangisidir? Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ, bir de Yunanistan'dır diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz dördüncü soruyla beraber. Şark meselesi terimi ilk defa aşağıdakilerden hangisinde, hangi kongrede kullanılmıştır? Tabii ki bin sekiz yüz on beş tarihli Viyana Kongresi'nde kullanılmıştır. Şark meselesi Osmanlı Devleti'nin topraklarını ilk on dokuzuncu yüzyılın ilk başlarında Osmanlı De-, Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruma politika şeklinde ilerlerken Şark meselesi on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren Osmanlı Devleti'nin topraklarını kendi arasında paylaşma fikrine dönüşecektir diyoruz. İlk olarak hangi kongrede dile getirilmişti şark meselesi? bin sekiz yüz on beş tarihli Viyana Kongresi'nde dile getirilmiştir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin ikinci meşrutiyeti ilan etmesinde etkili olan dış gelişmelerdendir?
Tabii ki Reval görüşmeleri. Reval görüşmelerinde, Reval görüşmelerinde Rus Çarı ile İngiltere Kralı bir araya gelmiş. Osmanlı Devleti üzerinde bazı görüşmelerde bulunmuşlardı. Osmanlı topraklarında özellikle Balkanlarda reform yapılması ve topraklarını paylaşılması üzerine bazı görüşmeler yapılmıştı. Bu özellikle İttihat o dönemde Osmanlı Devleti'nde etkili olan İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni rahatsız etmiş ve İttihat Terakki Cemiyeti ikinci Meşrutiyet'in, yani Meşrutiyet'in ilan edilip meclisin tekrar açılmasıyla beraber bazı reformların yapılmasıyla beraber Osmanlı Devleti'nin bu güçsüz durumdan kurtulabileceğine inanıyorlardı ve böylece ne yapacaklardı? İkinci Meşrutiyet'in ikinci Meşrutiyet'in ilanını sağlayacaklardı bin dokuz yüz sekiz yılında. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet tekrar ilan edilecek ve Osmanlı Devleti'nde Meclis-i Mebusan tekrar açılacaktır diyoruz. Altıncı sorudan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi endüstriyel üretimin özelliklerindendir? Ya endüstriyel üretim dediği zaman aklınıza hemen fabrikasyon üretim gelsin, seri üretim gelsin, hızlı üretim gelsin. Tabii ki fabrika ortamında üretimin yapılması diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Yedinci sorudan devam edelim. Osmanlı Devleti'nde Hıfzı Sıhha Komisyonu hangi alanda çalışmalar yürütmek için kurulmuştur? Hıfzı, yani hıfzı sıhha, sıhhattan buradan anlayın gençler. Sıhha, hıfzı sıhha nedir? Sıhhatin korunması. Bu da nedir arkadaşlar? Sağlık alanında yapılan bir uygulamadır diyoruz. Sekizinci soruda devam edelim. Osmanlı Devleti'nde Muharrem Kararnamesi'nin yayımlanması ile aşağıdakilerden hangisi kurulmuştur? Hatırlarsanız Muharrem Kararnamesi ile hangi hangi kurum oluşturulmuştur gençler? Duyunu Umumiye İdaresi kurulmuştur gençler. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Osmanlı Devleti aldığı dış, dış borçları ödeyemez hale gelmiş ve iflasını Muharrem Kararnamesi ile iflasını ilan etmişti. Bunun üzerine Osmanlı Devleti'nin borçlarını takip etmek için bazı vergilerinin toplanması için yabancı devlet komisyonlarının bulunduğu Duyunu Umumiye İdaresi kurulmuştu. O zaman Muharrem Kararnamesi ile yayımlanmasıyla beraber oluşturulan kurum hangisiymiş? Duyunu Umumiye İdaresi'dir diyoruz. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut döneminde imzalanan antlaşmalardandır? Bu antlaşma hangisidir arkadaşlar? Kütahya Antlaşması. Diğer antlaşmalar ikinci Mahmut döneminde değildir. Paris Antlaşması bin sekiz yüz elli altı yılında Abdülmecit dönemindedir. Ee, Berlin Antlaşması ikinci Abdülhamit döneminde, Bahçesaray daha önceki bir antlaşmadır. Fakat Kütahya Antlaşması ikinci Mahmut döneminde imzalanmıştır. Temel sebebi nedir? Hatırlarsanız Mısır meselesi yaşanmıştır ikinci Mahmut döneminde. Mısır valisi Mehmet Ali Paşa isyan etmiş. Ordusuyla beraber ikinci. Mahmut, Mahmut'a karşı harekete geçmiş. Anadolu topraklarının içine girmesi üzerine ikinci. Mahmut Mehmet Ali Paşa ile Kütahya Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştır diyoruz. onuncu soru. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yirmi altıda kurulan İhtisap Nezareti günümüzdeki teşkilatlardan hangisinin temelini oluşturur? Tabii ki zabıta gençler. İhtisap dediğimiz zabıtadır. İhtisap Nezareti bugünkü zabıta teşkilatının temelini oluşturur diyoruz. İkinci Mahmut döneminde oluşturulan bir kurumdur. on birinci sorudan devam edelim. Hakkında bilgi verilen antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında bin sekiz yüz otuz sekizde imzalanmıştır. Bu antlaşma ile Osmanlı pazarları geniş ölçüde yabancıların denetimine geçmiş ve Avrupa ile girilen rekabet karşısında Osmanlı esnafı faaliyetlerini durdurmak zorunda kalmıştır. Bu antlaşma hangisidir arkadaşlar? Balta Limanı Ticaret Antlaşması'dır. Bu Balta Limanı Ticaret Antlaşması Osmanlı ekonomisine büyük oranda darbe vurmuştur. Osmanlı esnafı üzerinde ciddi sıkıntılar yaratmıştır diyoruz. Evet arkadaşlar, seçmeli tarih iki sorularında beraber çözdük. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.